Bu kardeşimiz altıncı olarak şeriat ve tarikat arasında bir fark var mıdır? Efendim, az evvel de dediğimiz gibi şeriat ve tarikat arasında hiçbir fark yoktur. Tarikat şeriatın biraz ince tarafıdır. Bu bakımdan farz, vacip, sünnetler yerine geldikten sonra tarikat ehli nafilelere de riayet eder. Ve yirmi dört saatini Rabbi ile beraber geçirmeye gayret eder. Zikrullah'tan murat Allah'ı anmaktır. Allah'ı anmaktan murat Allah'la olduğumuzu bilmektir. Hazreti Allah Kaf suresinde öyle diyor. Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Ben sizin şah damarınızdan size daha yakınım. Hazreti Allah ilmiyle bizi içli dışlı böyle ihata etmiş. Ve huve ma'aküm eyne ma kuntum. Siz nerede andınız ben oradayım diyor Hazreti Allah. Bunun için şair, şeriat, tarikat yoldur varana, hakikat, marifet andan içeri buyurmuş. Bunların hepsi Allah Teala'ya giden yollar ve hepsi şeriatı ikmal etmek için ihdas edilmiş güzel halkalardır. Burada otuz sene Mısır'da tahsil yaptıktan sonra Türkiye'ye gelen Niyazi Mısri Hazretlerinin Türkiye'ye geldiği zaman Antalya Elmalı'ya uğramış. Elmalı'da bir mürşid-i kamile rast gelmiş. Ümmü Sinan'mış adı. Huzurunda bir zaman kalmış. Bu Mısır'da otuz sene tahsil yapan zat, bu ziyaretinin neticesinde demiş ki, Kal ehlini terk eyle Niyazi, şimden geru hal ehlinin ahvali göründü. İşte tarikat hal ehli. Bu mübarek zat Mısri Niyazi şeriatı bize şöyle tanıtıyor. Saray-ı din esasıdır şeriat. Tarik-i hak edasıdır şeriat. Budur ol kapı dergâh-ı hakka ki yolun iptidasıdır şeriat. Dahi bununla hatmolur bu yollar, bu rahın intihasıdır şeriat. Başı da sonu da şeriattır. Sırat-ı müstakime davet eden münadiler nidasıdır şeriat. Şeriat enbiyanın sünnetidir, kamunun iktidasıdır şeriat. Hüdanın leyle-i miraç içinde Habibine atasıdır şeriat. yirmi üç yıla dek Cebrail'in ana vahyi hüdasıdır şeriat. Cihanda çoktur envai ulumun, kamusunun hümasıdır şeriat. Bu nefis kafiri katletmek için hakkın hükmü kazasıdır şeriat. Cihad-ı ekber eden ehli diller, kulubunun safasıdır şeriat. Tarikat kervanının önünce delili muktezasıdır şeriat. Hakikat gerçi sultanlıktır ama önünde anın livasıdır şeriat. Şeriattan veli yad olmaz asla. Velinin aşinasıdır şeriat. Şeriatla durur arz-ı semavat, bu dünyanın binasıdır şeriat. Ne bilsin şer'i paki ehli elhad. O edanın edasıdır şeriat. Hemen onlar da aklınca sanır ki nizam için olasıdır şeriat. Sakın cana sakın onlara uyup demesen de ne olasıdır şeriat. Şeriatsız hakikat oldu elhad, hakikat nur ziyasıdır şeriat. Ziya olmaz ise nuru da yok bil, hakikatle kıyasıdır şeriat. Cihana bir veli hiç gelmez illa, anın elde asasıdır şeriat. Dahi başında şal ve kisve, hem egninde abasıdır şeriat. Hakikat canıdır ancak velinin, canından madasıdır şeriat.
Çıkacak can beden öldüğü gibi çıkacak sır kal'asıdır şeriat. Karar etmez beden olmayacak can, hakikatin bekasıdır şeriat. Hakikat dilberi rana gibidir, anın zerrin libasıdır şeriat. Sakın soyma anı namahrem içre, yüzün suyu hayasıdır şeriat. Hakikat arş-ı aladır muhakkak, o arşın üstüvasıdır şeriat. Cemi enbiya ve evliyanın niza, niza, niyazi rehnumasıdır şeriat. Cenab-ı Halik-i Zülcelal şeriat-ı Garra-i Ahmediye'ye cümlemizi hadim kılsın. Terik, tarikat, hakikat, marifet süsleriyle şeriat-ı Garra-i Ahmediye'yi ihya etmek nasip etsin.